Selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte süper minyonlu bir tazı balon saldırısı yapacağım. Bildiğiniz üzere tazı balonda süper okçuyu kullandık. Süper büyücüyü kullandık ama şu ana kadar süper minyon hiç kullanmamıştık. Efsane Ligi'nde başarılı olur muyuz, olmaz mıyız? Klan savaşlarında denenir mi, denenmez mi? Çok tavsiye veremiyorum. Çünkü birazcık yeni bir buluş diyebiliriz arkadaşlar. Kullanan vardır ama ben ilk defa kullanacağım ve ilk defa da gördüm açıkçası. Bakalım nasıl başarılı olacağız mı olmayacağız mı, takdir sizlerin. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayınız lütfen. Ordumuz standart tazı balon kombinasyonudur. Büyülerimiz görünmezlik ve klonla desteklenirken klan kalemizde de süper minyonlarımız mevcuttur. Hayvanlarımızı kahramanlarımıza bu şekilde bağladım arkadaşlar. Dilerseniz Efsane Ligi'ndeki ilk savaşımız başlasın. Belediye binası merkezde bir düzen geldi. Açıkçası bizim tazı balondaki en önemli detayımız cehennem kulelerinin elinden geldiğince tekli olmasıdır. Ve X yaylarında kara olmasıdır. Burada hafif var, yani yarım yamalak da olsa var. Şimdi biz süper minyonları nerede indirebiliriz? Çoklu cehennem kulesinin olduğu mevki çok güzel. Ama büyük ihtimalle orası kasırgayla tutuluyor diye düşünüyorum. Şöyle bir kontrol ettiğimizde alt taraftan girsek yani çok bir şey alamayız. Birazcık riskli olacak ama şu etaptan gireceğim canlar. Klan kalesi de alt taraftaymış. Mecbur koruyucu özelliğiyle gireceğim. Hatta biraz da balon bırakacağım abi. Elimizden gelen temizliği yapalım. Zehir Kulesi'ne geldim ama Zehir Kulesi ilk olarak sıkacağı için çok problem yaşamayacağımızı düşünüyorum. Klonlar öfke geldi. Şöyle bir görünmezlik dağıtalım. Belediye binasını bir alalım. Sonra da sollu attım ki kaya saçar ve XY'yi o etaptan alınsın. Şöyle elimden geldiğince kısık limitle attım. XY'ni de aldık. Çok güzel. Rakip kahramanlardan indirebilir miyiz? Tazı balona çok problem yaratıyorlar. Alamadık. Alsaydık çok çok iyi olurdu. Ama dert değil. Şimdi hemen şuraları sinsi goblinlerle temizliyorum. Bir tane okçumu da atıyorum ki klan kalesinden çıkan asker gelsin bizlere doğru. Arada bir boşluk varmış. Güzel. Şimdi Barbar Kral, Buz Golem ve Kraliçe. Şimdi ordumuzda bir problem var. Titan almayı unutmuşum. Normal şartlarda klan kalesinin rahatça temizlenmesi için bir adet Titan'ın olması gerekiyor. Gözümden kaçmış. Diğer savaşta alırım arkadaşlar. Şimdi burada rakip kahramanlar da var. Ben şuradan kraliyetimi de atayım ve yavaş yavaş kelle avcılarımı da göndereyim. Rakip kahramanlar burada çünkü. Evet, barbar krallarla birlikte temizlik yapılırken biz de şu etaptan yavaşça tazı balonu sahaya sürelim.
Arkadan minyonlarımız gelsin. Şöyle balon. Çoklu cehenneme kadar elimde tutmayı düşünüyorum. Şuradaki kaya saçar, çoklu cehennem, şu bölümü bir donduralım arkadaşlar. Bir bebek ejder attım. Şuradan bir tazı daha gönderiyorum. Yavaş yavaş balonlarımı da sahneye sürdüm. Şuradan da kalan balonlar geldi. Şu çoklu cehennem bayağı bir problem yarattı bizlere. Onun acilen inmesi lazım. Kraliyet de hayatta güzel. Monolite doğru gidiyoruz. Kraliçe üst tarafta. Bu arada süper minyonlardan gerçekten güzel verim aldığımızı düşünüyorum. Balonlar ilerliyor. Kraliçemiz var. Ama kraliyetimiz öldüğü için birazcık sıkıntıdayız. Şöyle bir süper duvar kırıcı atalım. Şu kare X'yi inerse rahatlayacağım. Gerçekten rahatlayacağım. Acilen kraliçe o tarafa dönmesi ümidiyle. Evet, şu an depodayız arkadaşlar. Artık kraliçenin özelliğini bastım. X yayına doğru geliyoruz. Süper duvar kırıcımız var. Şöyle bir süper duvar kırıcı attım. Arkadaki duvara gitsin diye atmıştım ama olmadı. Yani güzel bir savaştı fakat başarılı olamadık. Yani 3 yıldız açısından başarılı olamadık. Süre de yetmedi. Birazcık düşünme açısından geç kaldım arkadaşlar. Tek boynuzlu atımız da öldüğü için 3 yıldız alamayız. Niye 3 yıldız alamadık? Bence almalıydık yani yapılan temizlikler de takdire şayandı. %88'de kaldık. Olur böyle vakalar. Daha 2 savaş daha yapacağız. İkinci savaşımıza geçelim. Belediye binası merkezde bir düzen karşımıza çıkıyor. Şimdi düzenimizi bir inceleyelim arkadaşlar. Tekli cehennem kulelerinin olması tazı balon açısından güzeldir. Klan Kalesi'nin orada bir zeplin tazı yapabilirim. Ya da şu çoklu cehennemin orası da gayet hoş duruyor. Evet, bu tarafı değerlendireceğim. Şöyle bir okçumuzu bir tarafa atalım, ne olur ne olmaz. Şöyle attım abi. Şurada ufak bir boşluk varmış. Şuradan da hemen tazı balon yaptım. Pardon, tazı balon diyorum. Tazı zeplin yaptım. Şöyle bir hemen görünmezlik, klon, öfke derken kaya saçar alındı. Şöyle bir görünmezlik attım. Oradan çoklu cehennem kulesini de istiyorum. Aşağı bölüme doğru gönderdim. Çoklu cehennem kulesini de an itibariyle alıyoruz. Şöyle bir görünmezlik atıyorum artık. Ne kadar temizlik olursa bizim için iyidir. Son o kadar çok minyon oldu ki abi hemen yetişmeye çalıştım ama muazzam bir temizlik yaptık. Yani bu temizlikten sonra bizim bu köyü üçlememiz gerekiyor. Kim ne derse desin. Şuradan hemen kraliçeyle başlangıcımı yapıyorum. Topu okçu kulesini alıp oradan aşağı doğru kartal topuna doğru süzülmek istedim. İşlem budur yani. Evet, inşallah Barbar Kral'a yönelmez. Yönelmedi, güzel. Şimdiki etaptan şöyle hemen sinsilerimizi gönderelim abi. İkişer tane attım o bölüme. Şuraya bir balon atalım. Tek boynuzlu atımız ölmesin. Evet, deponun bir tanesini aldık. Diğerini de aldık. Şöyle artık savaşımız başlıyor yekten.
Şuradan bir süper duvar kırıcı attım. Hızlıca bir süper duvar kırıcı daha atıyorum. Şimdi püskürtücü oraya bakıyor. Püskürtücü bu tarafa bakıyor. Şuradan kraliyetimizi de salalım abi. 3 yıldıza yavaştan el sallayalım. Şöyle. Şuradan da attık. Balonlarımız gelsin. Koruyucu, barbar kral özelliği. Arkaya minyon desteklerimiz. Dış taraftan balonlar geliyor. Şöyle kelle avcılarımızı gönderiyoruz. Evet, balonlarımız şuradan desteğe devam etsinler. Bir dondurmamız var. Kelle avcısı bir tane daha gönderdim. Koruyucu özelliğimi biraz daha tutmaya çalıştım. Şu alanda artık koruyucu özelliğimizi de basalım. 4 tane balonumuz var. Onları da şuradan hemen yemleyelim abi. Okçu, minyon gelsin. 2 balonumuz var. Arka taraftaki kraliyet şampiyonunu unutmamak gerek. Kraliçemiz öldü. Şuradan bir balon. Şuradan bir balon atıyorum. Şimdi elimden geldiğince kalan dondurmamı da rakip kraliyetin orada değerlendireceğim. Evet, balonlar ilerleyişini sürdürüyor. Şurada hemen bir dondurma attım. Rakip kraliyet çok fazla hasar veriyor çünkü. Kraliyetin özelliğinde bastım. Savunma kalmadı. Balonlar köyün temizliğini yapacak. Bundan sonrasında artık Barbar Kral istediği kadar bizim kraliyete salça olsun. Biz yine de 3 yıldızımızı aldık. Ekmeğimize baktık yani. Minyonlardan muhteşem bir verim alınınca 3 yıldız kolay geliyor değil mi arkadaşlar? Evet, güzel bir saldırı oldu. Buyurun son savaşımıza geçelim. Tekli cehennem kulelerinin olması güzel bir avantaj ama belediye binası da görünmezlik kuleleriyle korunuyor arkadaşlar. Şimdi savaşımı şu şekilde başlatacağım. Sağ taraftan gireceğim. En azından bir kaya saçar XZ'yi ve belediye binası alırız diye ümit ediyorum. Şuraya bir okçu attım. Evet, belediye binasının olduğu noktada şurada hemen patlattık arkadaşlar. Klonları vurdum, öfkeyi vurdum. Görünmezlik devreye girene kadar belki dedim süper minyonlar alır ama alamadık. Şimdi alacağız. Hiç dert değil. Menzilimiz uzak olduğu için süper minyonlar her noktaya ateş ediyorlar arkadaşlar. Klan Kalesi'nin olduğu bölümdeyiz. Diğer görünmezliğimi kullanmayacağım. Yeterli temizliği yaptığımızı düşünüyorum açıkçası. Evet, saldırımızı da üst taraftan buyurun başlatalım. Şöyle kraliçemizi gönderelim. Sağ tarafı bir dolaşsın. Altın deposunu alıp atölye top kışla olarak devam ederiz diye düşünüyorum. Evet, şimdi şuradan bir içeri giriş yaparsak monolitin olduğu noktaya daha sonrasında işlemimiz güzel gidebilir. Klan Kalesi de temizlendi. Bizim için rahat oldu. Şöyle bir titanımızı da şuradan atalım. Şu iskeletlerle kraliçe uğraşmasın 1,5-2 saat. Şöyle bir süper duvar kırıcı. Ah gülüm be. Köşe duvarı neden kırmaz? Anlamış değilim.
Şimdi kahramanlar yol alıyor değil mi canlar? Köşeden giriş olacak. Biz de tazı balonumuzu şu etaptan yavaş yavaş lime lime işleyelim. Minyonlar gelsin. Kraliyeti oradan salalım. Şuradan bir tazı, arkasına balonlar, üst tarafa da birazcık destek. Arkadan kelle avcıları ve bir koruyucu özelliği. 10 adet balonumuz var. Bunları da dikkatli kullanmamız gerekiyor tabii. Rakip kahramanı indiriyoruz. Şurada bir dondurma kullanalım. Şu etaptan bir süper duvar kırıcı gönderdim. Balonlarımızı şuradan gönderiyorum ve kraliyet şampiyonumuzun ilerlemesini bekliyorum. Tekli cehennem kulesini bir an önce aşabilirsek bizim için rahat olacak. Şurada hemen bir görünmezlik desteği verdim. Kraliçemiz de geliyor. Kraliyetimiz tekliği aldı ama kraliyet birazcık yalnız kaldı. Anka kuşu devreye giriyor. Dış tarafların temizliğini yapıyorum. Balonla birlikte kraliçe ilerliyor. Anka kuşuna da güveniyoruz. Güvenimiz sonsuz ama bir süre problemi de yaşıyoruz. Bunu da göz ardı edemeyiz arkadaşlar. Tekli cehennem kulesini kraliyet alsa benim için yeterli olur. Ama alabilir mi? Orasını izleyip göreceğiz. Almadı, sol tarafa kaydı. Süreden patlamak üzereyiz. Kraliçe özelliğini hızlıca basmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kraliçe özelliğini de bastım. Şu etaba hemen bir sinsi goblinimizi bırakalım ve daha sonrasında da savaşın bitmesini bekleyelim. Tekliği kraliçe alır ama süremiz yetmeyecek. 1 milyonumuzu da artık öylesine gönderdim. Süreden kaynaklı 3 yıldız alamadık ama güzel bir saldırıydı. Kazıcı kraliyette olsaydı nasıl olurdu düşüncesi var. Ama bence Anka kuşundan bayağı verim aldık arkadaşlar. %96 ile savaşımızı sonlandırdık. Ordu nasıldı diye sorarsanız ordu bence süper büyücülü daha güzel oluyor. Yani bu ordu kullanılacaksa da şöyle kullanılabilir. Onun da videosunu çekerim. İki klon değil de tek klon yaparak süper minyonlardan mesela belediye binası, kaya saçar, bir çoklu cehennem, bu tarz temizlik daha güzel olur. Bence 5 görünmezlik fazla geliyor. Yani 4 görünmezlik tek klonla daha güzel bir ordu olacağını düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda videosunu çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.